Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Barla Lahikası'ndan dün akşam Bediüzzaman Hazretlerinin Hulusi Yahyagil abinin sorduğu bir soru üzerine ona yaptığı açıklamalarını okuyorduk. Üstadın kendi mektubundan. Bu meselede, yani mektubunda vahdetül vücut meşrebiyle ehl sünnet vel cemaat akidesine mensup büyük alimlerin arasındaki görüş farkını izah ediyordu Bediüzzaman Hazretleri. Kısaca hatırlayacak olursak, İslam'ın bir harikası olarak Bediüzzaman'ın vasıflandırdığı ve çok büyük bir evliya olan Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin Vahdetül Vücut meşrebinde la mevcude illahu diye bir kaide var. Hiçbir şey yok. Sadece Allah var anlamına gelen bir tarzdır o. Ama ehl-i sünnet vel cemaat inancı içerisinde onun bir takım beyanların yanlış anlaşılmaya müsait olduğunu Üstad ifade ediyordu. Ve onun meşrebiyle ehl-i sünnet vel cemaat akidesinin arasındaki görüş farkını izah etmek için de, yani herkesin anlamasına yardımcı olacak bir tavus kuşu misali vermişti. Öyle bir tavus kuşu farz ediyoruz ki, kuzeyden güneye uzanan kanatlarıyla, efendim doğudan batıya uçan şekliyle, rengarenk tüyleri allı pullu olan güzel nakışlı vücuduyla ruhu arasında bir bağlantı meselesini izah ederken, Vahdetül vücut meşrebine mensup olanlar adeta o kuşun içindeki ruhun, o kuşun üstündeki bütün rengarenk güzellikleri ruhunun yaptığını, ruhundan kaynaklandığını zannettirecek beyanlarda bulunduklarını ifade ediyordu. Böyle bir düşünce katiyen ehl-i sünnet vel cemaat inancına uygun olmayacağını ifade ediyor. Yani hariçten bir sanatkar olmadan o kuşun içindeki ruh o güzellikleri ve cilveleri yapıyor diye anlamak doğru olmadığını söylüyordu.
Ama vahdetül vücut meşrebine mensup olmayan, ehl-i sünnet vel cemaat akidesine sahip olan büyük İslam alimleri der ki, bu mizanlı ve nizamlı gayet sanatkârane nakışlar, kati bir surette bir irade ve ihtiyar ve kast ve meşiyeti dilemeyi iktiza eder. Bilerek, isteyerek bir sanatkar bu kuşun harika güzelliklerini yapmış olmalı der. İradesiz bir cilve, ihtiyarsız bir tezahür olamaz. Evet, tavus kuşunun mahiyeti güzel ve yüksektir onun ruhu. Fakat onun mahiyeti faili olamaz. Yani o kuşun bütün güzelliklerini yapan içindeki ruh olamaz. Belki münfaildir, üzerinde fiil yapılır. Failiyle hiçbir cihette ittihad edemez. Ruhu güzel ve âlidir tavus kuşunun. Fakat mucit, icat edici ve mutasarrıf, idareci değil. Belki ancak mazhar ve medardır, vesiledir. Çünkü her bir tüyünde bilbedahe açıkça nihayetsiz bir hikmetle bir sanat ve nihayetsiz bir kudretle bir nakş-ı zinet görünüyor. Bu ise iradesiz, ihtiyarsız, dilemeden, istemeden olamaz. Bu kemali kudret içinde kemali hikmeti ve kemali ihtiyar irade içinde kemal rububiyeti ve merhameti gösteren sanatlar, o tavus kuşunun bedeninde gözüken o rengarenk tüyler, nakışlar, güzellikler cilve milve işi değil. Bu yaldızlı defteri yazan katip içinde olamaz. Onunla ittihad edemez. Yani o kuşun ruhu kendi vücudunun yaratıcısı, sanatkarı olamaz. Belki yalnız o defter, o katibin yazı kaleminin ucu ile teması var. Öyleyse o kainat denilen misali tavusun harikulade zinetleri, tavus halikinin, tavusu yaratan Cenab-ı Hakk'ın yaldızlı bir mektubudur. Yani tavus kuşu örneğinden hareketle aradaki farkı söyledikten sonra Bediüzzaman Hazretleri Kainatı o nakışlı mükemmel harika tavus kuşuna benzetti. İşte şimdi o kainat tavusuna bak. Kainat denilen o tavusa bak. O mektubu, Allah'ın yazdığı bu kainat kitabını oku. Katibine, bu kainat kitabının yazarına maşallah, tebarekallah, sübhanallah de. Hayranlık ve hayretinle bunları söyle. Mektubu katip zanneden, yani mektuba bakıp bunu kendi kendisine yazmış zanneden veya katibi, yazarını mektup içinde tahayyül eden, hayal eden veya mektubu hayal tevehhüm eden, yani mektubu görüyoruz ama aslında bu var olan bir şey değil, hayali bir mektuptur diye zanneden, elbette aklını aşk perdesinde saklamış, hakikatin hakiki suretini görmemiş. Yani vahdetül vücut meşrebine mensup olanlar, en başında Muhittin Arabi Hazretleri, bu kainatın nasıl vücuda geldiğini, bu harikulade sanatların nasıl icat edildiğini tam kavrayamamış olduğunu ifade ediyor Üstad Hazretleri burada. Vahdet-i vücudun meşrebine sebebiyet veren aşkın envaından, aşk, sevgi, aşırı sevgi denilen o duygunun çeşitlerinden en mühim ciheti aşkı dünyadır, aşırı dünya sevgisidir. Mecazi olan aşkı dünya, yani suni olan dünya sevgisi, aşkı hakikiye, yani hakiki aşk olan Allah sevgisine inkılap ettiği, dönüştüğü zaman vahdetül vücuda inkılap eder, dönüşür. Nasıl ki insandan şahsi bir mahbubu, güzel bir kadını muhabbeti mecazi ile seven, suni bir muhabbetle seven, sonra zeval ve fenasını kalbine, yani onun kaybolup gideceğini, ayrılacağını kalbine yerleştiremeyen bir aşık, mahbubuna, sevgilisine aşkı hakiki ile bir beka kazandırmak için mabut ve mahbubu hakikinin ibadet ettiğimiz ve hakiki sevilmeye layık olan Cenab-ı Hakk'ın bir ayine-i cemalidir. Allah'ın sonsuz güzelliğinin bir aynasıdır diye kendini teselli eder. Bir hakikate yapışır.
Öyle de bu misal gibi koca dünyayı ve kainatı heyeti mecmuasıyla mahbub ittihaz eden, adeta bir sevgili gibi ona aşk derecesine bağlanan, sonra o muhabbeti acibe, o acayip sevgisi, daimi zeval ve firak, ayrılık kamçılarıyla muhabbet-i hakikiye inkılap ettiği vakit, o çok büyük mahbubunu zeval ve firaktan kurtarmak için vahdetül vücut meşrebine iltica eder. <laughs> Allah Allah. Şimdi bizim tarihimizde en meşhur mecazi aşklardan birisi de Leyla ile Mecnun hikayesidir. Ferhat ile Şirin de vardır. Kerem ile Aslı da vardır. Tarihe mal olmuş emsalsiz aşıklar bunlar. Mecnun Leyla'sı için artık hayatını feda edecek derecede onu sevdiği halde uzun yıllar elinden kaçırıp bulamamış. Leyla'sını bulmak için de dağları, tepeleri, ovaları, şehirleri, ilçeleri gezmiş durmuş. En nihayet aradığı Leyla'sına kavuşmuş ama demiş ki neyleyeyim Leyla'yı, ararken Leyla'yı buldum Mevla'yı demiş. Yani Allah aşkına dönüşmüş. O mecazi olan suni Leyla aşkı gerçek aşk olan Allah sevgisine dönüşmüş. Ama vahdetül vücut meşrebine mensup olanlar sevdiğinden ebediyen ayrılık düşüncesine kapıldığı zaman vahdetül vücut meşrebi ona bir sığınak oluyor. Yani sevgilisinin, daha doğrusu dünya ve kainat denilen sevgilisinin Cenab-ı Hakk'ın sonsuz cemalin bir aynısıdır deyip sevmeye başlayıp orada kendisini fani ediyor. La mevcude illahu. Yani Allah'ı sever gibi dünya ve kainatı sever hale geliyor. Bir garip bir durum bu yani. Noksan bir mertebe. Eğer gayet yüksek ve kuvvetli iman sahibi ise o meşrebe mensup olanlar, Muhyiddin Arabi'nin emsali gibi zatlara zevkli, nurani, makbul bir mertebe olur. O dereceye gelmiş olanlar için makbul bir mertebe olur. Yoksa vartalara, tehlikelere girmek, maddiyata girmek, maddede boğulmak, sebeplerde boğulmak ihtimali var.
Diye o vahdet-i vücut meşrebinin yanlışlıklarını, tehlikelerini üstad ifade etmiş oldu. Vahdet-i şuhud ise o da o meşrebin bir mertebesi, o zararsızdır. Ehli sahvın da uyanık alemde evliyalık yolunda gidenlerin yüksek bir meşrebidir diye de Bediüzzaman bu ek açıklamasını bu mektubunda Hulusi abiye böyle yapmış. Allahümme erinel hakkı hakkan verzukna ittiba. Bir de dua etmiş bak üstadımız. Allah'ım bize hakkı hak olarak göster ve bizi ona tabi olmakla rızıklandır. Demek ki insanın gerçeği ararken yanlış şeyler boyuna takılıyor. O da oradan koyunu saklıyor hak diye. Öyleyse Allah hepimize hakkı hak olarak, doğruyu doğru olarak görmeyi nasip etsin ve ona uymakla rızıklandırsın duası da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir duasıdır zaten. Sübhaneke la ilme lena illa ma allemtena inneke entel alimül hakim. Kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh. Şimdi bu mektup böylece tamamlandıktan sonra 218. mektup 22. mektubun hatimesindeki bahse bir zeyildir. Yani o 22. mektup Uhuvvet denilen kardeşlik risalesi ya, onun arkasında hatimede gıybetle alakalı bir önemli ders var. Ona bir ek dersmiş bu mektup. Bakalım neymiş? Bismillahirrahmanirrahim. Eyyuhibbu ahadüküm en ye'küle lahme ahihi meyta. Allahu Ekber. Hucurat Suresinin 12. ayetiymiş okuduğum Allah'ın kelamı olan bu ayet. Sizden biri ölü kardeşinin etini yemekten hoşlanır mı? Ha. Demek birisini arkasından gıybet etmek, ölünün etini yemek gibi çok çirkin bir hareket olduğunu Cenab-ı Hak böyle haber veriyor. Onun için gıybet şu ayetin kati hükmüyle nazarı Kur'an'da gayet menfur, nefret edilen bir hal ve ehli gıybet de gıybet yapanlar, insanları arkasından çekiştirenler, kötüleyenler gayet fena ve alçaktırlar, aşağılık insanlardır gıybetçiler.
Gıybetin en fena ve en şeni, en kötüsü ve en zalimane kısmı kazv-ı muhsanat nevidir. Allah Allah. Gıybetin de mertebeleri varmış demek ki. En aşağı mertebesi de kazf-ı muhsanat ne demek? Yani gözüyle görmüş dört şahidi gösteremeyen bir insan, bir erkek veya kadın hakkında zina isnat etmek en şeni, en kötü bir günahı kebair ve en zalimane bir cinayettir. Hayat-ı içtimaiye ehli imanı, müminler topluluğunun hayatını zehirlendirir. Bir hıyanettir, hainliktir. Mesut bir ailenin hayatını mahveden bir gadirdir, öyle bir zulümdür. Yani Cenab-ı Hakk'ın katında 70'e yakın büyük günah var ama o büyük günahların da büyüğü olan 7 tane büyük günah var. Buna ekberül kebair, büyük günahların da en büyüğü olarak sayılıyor. Bu 7 tane büyük günahların da en büyüğü olan bu günahların başında Allah'a şirk koşmak geliyor. Sonra ana babaya isyan etmek geliyor. Haksız yere insan öldürmek geliyor. Ondan sonra zina etmek geliyor. Ondan sonra içki içmek geliyor. Ondan sonra yalan yere birisinin malını başkasına geçirmek için şahitlik yapmak geliyor. Yedincisi de namuslu bir kadın veya erkeğe zina iftirası atmak geliyor. En büyük günahların 7 tanesi bunlarmış. 4 tane gözüyle o fiili görmüş şahit göstermeden bir erkek veya kadına, özellikle kadına zina iftirası atmak gıybetin en aşağılık kısmıymış, en kötü kısmıymış. Kadın ya da erkek öyle iftira etmek çok kötü bir şeymiş. Evet, Sure-i Nur, Nur suresi bu hakikati o kadar şiddetle göstermiş ki vicdan sahibini titretiyor ve tüylerini ürperttiriyor. Bismillahirrahmanirrahim. Velevlâ iz semi'tumuhu kultum mâ yekûnu lenâ en netekelleme bihâzâ sübhâneke hâzâ buhtanun azîm. Ya Nur suresinin 16. ayet-i kerimesiymiş bu.
Onu işittiğinizde bunu söylemek bize yakışmaz, haşa bu bir iftiradır demeniz gerekmez miydi diye Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerinden annemiz Ayşe validemiz hakkında bir olay olmuş da onun dedikodusunu yapmışlar. Yani bir sefer dönüşünde Ayşe validemiz seferde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la berabermiş. O kalabalık sefer dönüşünde bir yerde mola verilmiş. Ayşe validemiz ihtiyaç gidermek için bir ara ayrıldığında kervan kalkmış gitmiş. Tabii onun devenin üstünde Ayşe validemizin oturduğu yer var ya, onu orada zannederek deveyi çekip götürmüşler. Zaten ağırlığı olmayan çok hafif bir annemizmiş o da. Tabii onlar gidince Ayşe validemiz geliyor ki kervan gitmiş. Bir kayalığın dibine oturmuş, kendisini bulanlar olur düşüncesiyle Allah'a tevekkül ediyor. Her kervandan sonra arkadan eksikleri, fazlalıkları toplayan nöbetçiler olmuş. Hem öncü hem artçı bunlar. İsmini biliyordum ama o kervanın artçısı olan bir sahabi efendimiz Ayşe validemizi kayanın dibinde otururken bulmuş, devenin terkisine alıp kervanı yetişmiş, Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a teslim etmiş. Bu olayı o kadar büyütmüşler ki Ayşe validemizi iftira atmışlar. O artçı adamdan şöyle yaptı, böyle yaptı diye. Bundan dolayı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir ay Ayşe validemizle görüşmemiş, dargın durmuş, hatta Allah'tan gelecek bir vahiy beklemiş. Ama bu arada bir ay boyunca da o iftirayı yapanlar, biraz münafıklar, ortalığı tozu dumana katmışlar. Cenab-ı Hak bu Nur suresinin 16. ayetinde işte bu azarlamayı yapıyor. O münafıklar ya da o münafıklara kanan bazı sahabiler için o iftirayı işittiğinizde bunu söylemek bize yakışmaz, haşa bu bir iftiradır demeniz gerekmez miydi diye azarlıyor. 4 tane şahit olması gerekiyor bu iftiranın yapılabilmesi için. Ve şiddetle ayet ferman ediyor ve diyor ki gözüyle görmüş 4 şahidi gösteremeyen merdud-u şehadettir. Bundan sonra katiyen ve asla hangi konuda olursa olsun şahitliğini kabul etmeyin diyor. Allah Allah.
Ebedi şehadetlerini, şahitliklerini kabul etmeyiniz. Çünkü yalancıdırlar. Acaba böyle kazfe cesaret eden, iftiraya cesaret eden hangi adam var ki gözüyle görmüş dört şahidi gösterebilir? O zina iftirasını yapmak için dört şahit nereden bulacaksın? Kur'an-ı Hakim bu şartı koşmakla böyle şeyleri şak-ı şefe etmeyiniz. Yani çene çalmayınız, dedikodu yapmayınız. Bu kapıyı kapayınız demektir. Yoksa sosyal hayatın astarın yüzünü yırtan, parçalayan, aileleri yıkan berbat bir şeye sebep olursunuz demek istemiş Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de. Yuhibbûne en teşi'al fahişe tehdidiyle, yani çirkin söz ve davranışın yayılmasından hoşlanırlar diye tehdit ediyor. Bilhassa o münafıkların Ayşe validemize atmış oldukları bu iftiraya kanan sahabilerden de tek tük insanlar olmuş. Ya öyleleri münafık gibi ehli imanın hayatı içtimaiyelerin sosyal hayatlarını böyle işalar ile, böyle şayialar yayarak ifsad ediyorlar, bozuyorlar ifade ediyor ayet-i kerime. Ve bilhassa böyle gıybet ehli namus ve ehli haysiyet hakkında olsa, şerefli insanlar hakkında bu gıybetler, iftiralar yapılsa ve bilhassa ehli ilim hakkında olsa ve bilhassa akıldan hariç bir tarzda olsa yapılan iftira, hepten berbat demek ki. Mesela namuslu bir zat kendi gayet yakışıklı, her cihette mükemmel ve ailesinde kemali itimadı olduğu halde hiçbir cihetle ona mukabil gelemeyen, onun dengi olmayan ve onun hizmetkarı hükmünde ve ona nispeten çirkince bir insan ve dünyada onların içtimaını, bu yakışıklı kişiyle biraz çirkince kadının bir araya gelişini hiçbir fıtrat ve vicdan kabul etmediği bir surette o biçare ailesini o surette gıybet etmek, bu nevi gıybetin bir şeniğidir. En kötü, en çirkin tarzıdır.
Böyle eşna gıybetin, bu kadar kötü, aşağılık bir gıybetin sebebi olsa olsa insanın desti ihtiyarında, yani iradesi elinde olmayan bir muhabbet vasıtasıyla yine kadınların kıskançlığından ve habbiyi kubbe görüp, yani pireyi deve yapıp ve kendi iffetini göstermekle başkasını ittiham etmek devinden bu nevi şayialar, dedikodular meydan alıyor. Kıskançlığından başkasını zina iftirası atarak kendi namusluluğunu ispatlamak istercesine yapılan bir gıybet türü olsa gerek diyor Üstad Hazretleri. Bu işadan, bu şayiadan, bu söylentiden tövbe etsinler. Demek ki üstadın sağlığında böyle bir olay olmuş. Dedikodu, gıybet ve zina iftirası atılmış olmalı ki Üstad Hazretleri bu mektupla o dehşetli gıybetin ve iftiranın önünü almaya çalışmış. Bu şayiadan tövbe etsinler. Yoksa kahri ilahi gelmesi kaviyen me'muldür. Gayretullah'a dokunur. Allah'ın gazabını celbeder. Ya kısa zamanda bu yapılan iftiradan vazgeçin, hem de tövbe edin, bu şayayı durdurun. Yoksa gayretullah'a dokunur. Allah'ın kahrı sizi perişan eder diyor. Yani demek üstad ne olmuş o zaman? Öyle iftira edenler, böyle iftiraya maruz kalacakları cezai ameller olmak ihtimali düşünsünler. Ya ben dakika dukka. Yani eden bulur diyoruz ya. Çalma kapıyı, çalarlar kapını. Bir başka tabiri de bu. Sen iftira atarsan sana da öyle bir iftira gelir ki feleğin şaşırırsın. Dünyanın kaç bucak olduğunu o zaman görürsün işte. İftira atmanın ne demek olduğunu Allah senin başına hiç ummadığın bir yerden getirirse nasıl o yanlış yaptığını anlarsın ama iş işten geçmiş, çok büyük günahlara da girmiş olursunuz diye Üstad Hazretleri mektubunu, demek o zaman ne olmuşsa bir şeyler olmuş ki bu ayetleri nazara vererek üstadımız o gidişatın önünü almaya çalışmış ama sadece o zamana mahsus değil. Madem bu mektup kitaba geçmiş, ta kıyamete kadar gelecek olan müminlere bir mesaj vermiş Kur'an ayetleriyle. Dedikodu ve gıybet, iftira hiçbir zaman eksik olmuyor ki zaten.
Gıybet yapanlar, iftira atanlar iyi düşünsünler, akıllarını başlarını toplasınlar. Gözüyle görmüş dört şahit bulunmadan kimse namuslu bir kadına zina iftirası atmasın. Hiçbir erkeğe zinakar demesin, iftira atmasın. Aynı şey kendi başına gelmeden ölmez böyle insanlar. Diyelim bu akşamki dersimizde burada böylece tamamlamış olalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.